Günaydın, günaydın, günaydın efendim. Günaydın bu sabah başlıyor. Bugün günlerden yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi Salı günü. Hepinize mutlu, huzurlu, keyifli, yüzünüzden gülümsemenin eksik olmadığı, sağlıklı ve bol şanslı bir gün temenni edelim. Bakalım bugün hangi gelişmeler yaşanmış? Evet, bugün bu sabah gazetesine hep birlikte bakacağız. Bakalım hangi gelişmeler ön planda Malatya'da? Evet, manşette duyarsızlığın faturası bu haberini görüyoruz. Evet, korona, koronavirüsten bahsediliyor sevgili izleyiciler. Son günlerde Malatya'da korona vakası tırmanışa geçti ve açıklama var konuyla ilgili. Busabah T V ve Busabah gazetesine çok önemli açıklamalarda bulunan Malatya İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Recep Bentli'nin gerçekten düşündüren ifadeleri vardı. Hemen sizlerle paylaşmak istiyorum ben. Evet, Bentli Malatya'da Covid on dokuzla ilgili son bilgileri paylaştı. Geçen hafta kırk elli arasında değişen vakanın şimdilerde yaklaşık seksene kadar yükseldiğini belirten Profesör Doktor Bentli bu vaka sayısının önümüzdeki günlerde yüzlere kadar çıkacağını öngördüğünü ifade etmiş. Efendim, bu noktada gerçekten hepimizin üzerine ciddi anlamda görev düşüyor. Önümüzde dört günlük bir kurban bayramı var ve uzmanlar özellikle uyarıyorlar. Lütfen bayramda ziyaretlere gitmeyin sevgili izleyiciler. Bunu hem kendiniz için hem sevdiğiniz insanlar için bunu mutlaka yapın. Bu bayramda sağlığınız için ziyaretlere ara verin gerçekten. Uzmanlar da bu konuda son günlerde ciddi anlamda uyarılar yapıyor. Umarız hep birlikte hepimizin gösterdiği fedakarlıkla bu zor günleri atlatırız. Evet, bu sabah da sürmanşette hep aynı acı haberi var. Battalgazi ilçesinde önceki gün, dün sizlerle paylaşmıştık efendim haberi, bir boğulma vakası yaşanmıştı. on beş yaşındaki bir çocuk girdiği baraj göletinde boğuldu ve hayatını kaybetti. Gerçekten çok acı, çok üzüntü verici ve uzmanlar bu konuda da defalarca uyarı yaptı. Özellikle E, Malatya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Hizmetleri Daire Başkanlığı bu konuyla ilgili defalarca uyarı yaptı ve yapmaya devam ediyor. Dün yine uyarı yapıldı İtfaiye Müdürlüğü tarafından. E, İtfaiye Müdürlüğü boğulma vakalarıyla ilgili el broşürleri bastırdı ve bunları dağıtıyor ve bunlara rağmen de hala böyle acı olaylarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Evet, umarız aynı vaka bir daha tekrar etmez, başka canlar yanmaz. Bunu temenni edelim. Evet, sürmanşetin hemen yanında e, siyaset cephesinden bir haber var. AK Parti Malatya Milletvekili Ahmet Çakır bir açıklama yaptı. Bu sabah T V'de katıldığı Siyaset Ajandası programında konuştu Milletvekili Çakır. Şöyle bir konu var Malatya'da. Hepinizin bildiği gibi yirmi dört Ocak'ta büyük bir depremi yaşadık. Elazığ merkezli depremde en çok Malatya etkilendi ve Malatya'da yıkılan binalar oldu. Gerçekten oturulmayacak seviyede ciddi anlamda zarar gören binalarımız oldu. Özellikle kırsal kesimdeki binalar, evler zarar gördü. Bir takım sorun ve sıkıntılar ortaya çıktı ve bu sabah konuşan bazı muhtarlar şöyle bir sıkıntı yaşadıklarını ifade etmişlerdi. O sıkıntı şuydu. Örneğin Malatya merkezde evi olan bir vatandaşın evi yıkıldı ancak aynı vatandaşın köyde de bir evi var. Ancak o ev normal yaşanabilecek kriterlerde bir ev olmasa bile devlet ikinci bir evi olduğu için bu vatandaşa yardım etmiyor sevgili izleyiciler ve biz de bu problemi, bu sorunu AK Parti Malatya Milletvekili Ahmet Çakır'a sorduk. Ahmet Çakır da şu ifadeyi kullandı: Büyükşehir olsun ya da olmasın. Depremzede vatandaşın ikinci bir evi varsa, diğer evi depremden zarar gördüyse ikinci bir evi olduğu için devlet yardım etmiyor açıklamasını yaptı ve bizler de sizlerle paylaşmış olalım. Ve e, Ahmet Çakır'ın şöyle bir de açıklaması vardı. Biz bu konuyla alakalı girişimlerde bulunduk. Bakanlıkla görüştük. Bakanlık yetkilileriyle görüşmeler yaptık şeklinde de açıklaması var. Umarız vatandaşın bu mağduriyeti giderilir. Çünkü köyde ev var ancak o ev normal yaşam standartlarında değil. Bunun da göz önünde bulundurulması gerekiyor. Evet, geçelim bir diğer habere. Bugün bu sabah gazetesinde Yaklaşık dört beş tane özel haberleri bulunuyor muhabir arkadaşlarımızın ve e, yine bir özel haberi sizlerle paylaşalım. Busabah T V ve Busabah gazetesi ekibi önceki gün Şile pazarına gitti ve kayısı fiyatlarının nabzını yokladı. Malatya'da yıllardır kayısıda problemler yaşanıyor. En önemli problem kayısıda belli bir fiyatın, belli bir taban fiyatın olmaması. İşte bu özellikle kayısı üreten vatandaşı mağdur ediyor. Çünkü vatandaş bahçesinden ürününü ucuza satıyor. Yani üretici kazanmıyor. Aradakiler kazanıyor sevgili izleyiciler, öyle söyleyelim bizler. Ee, ve üreticinin şöyle bir isteği var. Kayısı diyorlar. Kayısının sahibi yok. Yıllardır kayısının sahibi olmadı. Bizler Malatyalılar, kayısı üreten vatandaşlar olarak bizler artık Malatya'da bir kayısı birliğin kurulmasını istiyoruz şeklinde açıklamalarda bulundular. Umarız kayısıda yaşanan problemler tekrar etmez. Çünkü kayısı konusunda ciddi anlamda vaatleri vardı. Özellikle AK Partili vekillerin. Umarız kayısıda yaşanan bu problemleri, bu sorunları, bu sıkıntıları önümüzdeki yıl yaşamayız. Bunları temenni edelim. Ve meteorolojinin bir uyarısı var sevgili izleyiciler. Lütfen bu uyarıya dikkat demek istiyorum ben. Malatya, Elazığ, Bingöl, Adıyaman, Tunceli çevresinde kuvvetli rüzgar etkili olacak ve meteoroloji özellikle çatı uçmalarına karşı da vatandaşı uyardı. Bu haberi de sizlerle paylaşmış olalım. Evet, altın tarihi rekor kırıyor sevgili izleyiciler ve şu anda altında ciddi anlamda bir fiyat artışı olduğunu görüyoruz. Altının ons fiyatı iki bin on bir yılında bir nokta dokuz yüz yirmi bir dolar iken bu oran şimdilerde bir nokta dokuz yüz kırk beş dolara kadar çıkmış efendim. Evet, bu haberi de sizlerle paylaşmış olalım. Özellikle altına yatırım yapmak isteyenler için. Ve Y K S sonuçları dün açıklandı. Veliler heyecanlı, öğrenciler heyecanlı. Artık puanlar açıklandı ve sıra tercihlere geldi. Tercih maratonu da yirmi dokuz Temmuz'dan itibaren başlıyor. Bu haberi de sizlerle paylaşmış olalım. Evet, önümüzde bir Kurban Bayramı var dedik. Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz ancak uzmanlar her bayram olduğu gibi yine uyarıyorlar. Beslenme konusuna dikkat diyorlar bayramda.
E, ciddi anlamda tatlı tüketmek, et tüketmek sağlığımız için çok tehlikeli. Lütfen e, beslenirken, et tüketirken, tatlı tüketirken e, miktara çok dikkat edelim sevgili izleyicilerimiz. Evet, bugün bu sabahın ilk sayfasına yansıyan önemli gelişmeler böyleydi efendim ve spor cephesinde yaşanan gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum ben. Küme düşme var mı yok mu? Hemen bakalım. Süper Lig'den bir alt kümeye düşen Yeni Malatya Spor, Kayseri Spor ve Ankara Gücü ile T F F birinci Lig'den bir alt kümeye düşen Osmanlı Spor, Eskişehir ve Adana Spor gözlerini Türkiye Futbol Federasyonu'ndan çıkacak karara çevirdi sevgili izleyiciler. Pandemi sürecini öne süren kulüpler bir defaya mahsus küme düşmenin kaldırılmasını talep ediyorlar. Bakalım bu talebe gelecek olan yanıt nasıl olacak? Bizler de gerçekten merak ediyoruz. Evet, şöyle bir haber var. Kurtarıcı olarak geldi ve küme düşürdü. Hikmet Karaman'dan bahsediliyor. Yeni Malatyaspor'un Kemal Özdeş'in ardından kurtarıcı olarak takımın başına getirilen teknik direktör Hikmet Karaman da hayal kırıklığı oldu sevgili izleyiciler. Yeni Malatyaspor gerçekten geçmişini aradı Hikmet Karaman döneminde, bu ifadeyi de çok net e, kullanabiliriz. E, umarız önümüzdeki günlerde güzel gelişmeler, gelişmeler yaşanır. T F F'den çıkacak açıklamalar, gelecek olan açıklam- açıklamalar, kararlar da bu anlamda önemli. Evet efendim, bugün bu sabaha yansıyan gelişmeler böyleydi. Yarın yine sizlerle, yine bu ekranlarda Malatya'da yaşanan gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Hoşça kalın.